Kıymetli misafirlerimiz, Sayın Belediye Başkanımız tören alanımıza teşrif etmiştir. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyoruz.
Seni sevdan ile yanıyor Dalgalansın Karadeniz ah. Nasıl anlatalım seni sana? Kurşun
Senin hatırına, anıların hatırına, düşer sevdan aklıma, girer rüyalarıma.
Çalıştıysak bunun mimarı belediye başkanımızı coşkulu bir alkış istiyoruz arkadaşlar. Onun sayesinde
Bizler milletimize hizmet ederken size güvenerek söz veriyoruz. Bu şehir temiz olacak diyoruz. Temizlik birimimize güveniyoruz. Bu şehrin parkları, bahçesi güvenli olacak diyoruz. Park bahçe birimimize güveniyoruz. Bu şehirdeki belediyenin idari birimleri vaktinde doğru vatandaşla iletişim kuracak diyoruz. İdari birimlerde çalışan kardeşlerimize güveniyoruz. Altyapı sorun olmayacak diyoruz. Altyapıda çalışan kardeşlere güveniyoruz. Doğru. Dolayısıyla biz millete yüzü ak, alnı açık çıkıyorsak size güvendiğimizden ve sizin de o güveni boşa çıkarmadığınız için yapıyoruz. Biz de bunun altında kalmamak adına sizi daha iyi, daha müreffeh, daha refah içerisinde bir hayat yaşatmak adına imkanları en üst seviyeye çıkararak maaşları, özlük hakları, sosyal hakları, çalışma ortamlarını daha da iyileştirmek adına çalıştık, çalışıyoruz. Siz yeter ki işinizin hakkını verin. Siz yeter ki milletimize hizmet etme görevimizi hep birlikte güzel bir şekilde yapalım. Özbelsan personelimizin taban maaşlarını %122'lik rekor bir artışla en düşük net 33.000 TL'ye yükseltiyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Rabbim helal, bereketli, çoluğunuzla, çocuğunuzla sağlık, sıhhat içerisinde harcamayı nasip etsin diyorum. Hayırlı olsun. Daha söyleyecek söz yok. 30 ikramiye alıyoruz. O ikramiyeleri de 40 ikramiyeye çıkarıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun.
Ve şehrimiz için hayırlara vesile olmasını temenni ediyoruz.
Kuvvetli alkışlarınızla.
Oyunu bozduk yine, geri adım atmadık biz. Vatan şükür seccademiz, hainlere bırakmadık biz. Şükür seccademiz, hainlere bırakmadık biz. Taş üstüne taş koyanız, hak yoluna baş koyanız biz. Umutsuza umut biziz, gönüllere düş koyanız biz.